Sevgili dostlar selamlar, saygılar. Öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Rabbim. Sevgili dostlar selamlar, saygılar. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Rabbim şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Onlar sayesinde bugüne çıkmış bulunmaktayız. Sevgili dostlar, bugün otuz Ağustos olduğu için Amasya'daki birçok müzeler ücretsiz ve bugün eşimle beraber e, müzeleri gezeceğiz. Müzelerin tanıtımını yapacağız sevgili dostlar. E, gerçekten Amasya'da çok güzel müzeler var. Amca geçtiği için. <laughs> Burası da yol geçen anıymış. Herkes gelip geçiyor. O yüzden video biraz durabiliyor sevgili dostlar. Videonun açıklamasına maalesef reklam yazmak zorundayım. Çünkü Amasya'da birçok mekanın önünden geçeceğim ve bunlar örtülü reklam olarak geçiyor. Yani herhangi bir ceza işlemi olmasın diye açıklamaya reklam yazacağız ama tabii bizim bu işten hiçbir kazancımız yok. Sadece video içeriğinde geçtiği için bunu yazıyorum. Yani herhangi bir reklam anlaşmamız falan yok sevgili dostlar. Bilginiz olsun. İleride inşallah o da olur diyoruz. Hadi isterseniz başlayalım. Amasya müzelerini gezmeye çıkalım. Müzeye doğru gidiyoruz. Amasya Müzesi'ne doğru. Yolumuzu aldık. Çiğ köfte falan var. Bugün bana bir çiğ köfte mi ısmarlasan acaba? Chery'nin yeni aracı bak. Ulan nasıl büyük. Otobüs gibi. Otobüs gibi Chery. Çin malı. Hava Müzesi. Buranın içerisinde mumyalar var. Müze kapalı mı kız yoksa?
Hayır ya. Açık.
Niye kimse yok? <laughs> Bedava olunca herkes girerdi ya.
Aşkım. Girelim bakalım ya para isterlerse.
Ya vereceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi Amasya Müzesi'ne gireceğiz. Buradaki tarihi eserleri sizlere göstermeye çalışacağım. Girişimizi yapalım. Fosilleri gösteriyorlar. Yani ilk girişte fosillere bakıyorsunuz. Deniz mercanı olduğundan falan bahsetmiş. Biraz parlıyor ama yine aynı şekilde yüz on altmış beş milyon yıl önce bir fosil. Yine çok garip Özgürüm. Aynı şekilde böyle değişik değişik ammonit fosili demişler. Çok güzel. Buraya da salyangoz fosili demişler. yüz on altmış beş milyon yıllık bir fosilden görüyorsunuz. Devam edelim.
Burada ne var? Pişmiş topraktan lahit yapılmış. Aynı şekilde yine pişmiş topraktan lahit yapılmış. Roma dönemine ait milattan sonra üçüncü yüzyıl Amasya Göynücek ilçesi Asar Köyü Asar Kale civarında ortaya çıkan lahitler bunlar. Şuradan devam edelim mi? Burada da yine geç Neolitik çağ, Kalkolitik çağda yer alan eserleri görüyorsunuz. Yayık yine pişmiş topraktan yapılmış. Bu şekilde de sergilenmiş dostlar. Burada bir insan kafatası var. Çok garip. Burada eski eserler, masa saatleri ve cep saatleri örnekleri. Gücün simgesi aslan diyor. Az önce bakmıştık, bunun içinde bir insan kafatası vardı. Yine aynı şekilde insan kafatası kemikleri yer almakta. Tunç çağı yani bronz çağı olarak da geçiyor. Burada eserleri görebilirsiniz. Yine erken Tunç çağı milattan önce üç bin iki yüz ile iki binli yıllar. Çok güzel çömlekler var gerçekten. Mahmatlar definesi olarak geçmiş. O şekilde anlatılmış. Burada gördüğünüz gibi hançerleri görüyorsunuz. Bıçakları görüyorsunuz. Burada mühürler var. Hitit mühürlüğü olarak geçmekteymiş. Tutamaklı mühür, mühür baskısı, bulla, silindir mühür gibi şeyler yer alıyor. Yine Tunç çağından eserler. Küçük hançerler. Kim bilir bunlarla neler öldürdüler. İnsan düşüncesi bile korkunç ölümün.
Demir çağı bu da. Demir çağıyla Tunç çağı arasında sanırım şöyle bir fark var. Tunç çağında fazla desen yok yani. Çömlek sadece yapılmış bırakılmış ama demir çağında artık insanlar tasarıma, şekile önem verdiklerini buradan anlayabiliyorsunuz. Mesela aynı şekilde çift kuplu çömlek yine şekilli yapılmış. Yine şurada bir el sanatı örneği mevcut. Mesela şurada riton pişmiş topraktan bir e, hayvan kafatasına benzetilmiş. Aynı şekilde şu yine el sanatını buradan konuşturulmuş. Şimdi Helenistik çağa geldik. Milattan önce üç yüz otuz yıllarından bahsediyorum. Sanatın artık daha farklı bir boyuta geçiş yaptığı bir çağ. Gördüğünüz gibi kapak ayrı, işte alttaki sürahi kısmı ayrı ayrı iki şekilde yapılmış. Bu şekilde Amasya Müzesi'nde yer alan Alaaddin'in sihirli lambası diyecek olacaksınız ama aslında değil, kendisi bir kandil. <laughs> Eee, kandillerimizi çekelim. Çok güzel. İnsanların ışık, elektrik olmadığı zamanlarda bu kandillere gaz yağı koyarak, e, yakıp işte bir yere gidecekleri zaman gece karanlıkta bunlarla ya da evlerini ışıl-, ışıldadıklarında bunlarla ışıltıyorlarmış sevgili dostlar diyemedim. Dilim sürüşüyor. Şimdi bir üst kata çıkacağız. O katta daha farklı şeyler var. Sizlere onları göstermek istiyorum. Bu birinci kat, yani giriş katı genelde çanak, çömlek, e, bunlar bahsedilmiş. Ama üst katta mumyaları göreceksiniz. Özellikle açık hava bölümünde ise daha farklı mumyaları göreceksiniz. Çocuk mumyaları göreceksiniz. Bu yüzden büyük ihtimalle bu videoyu artı on sekiz yükleriz diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla insan kafatası, kemikleri olacak. Ee, bakalım, hadi isterseniz üst kata çıkalım. Sevgili dostlar, üst kata çıkmadan önce Roma dönemine denk geldim ve Roma döneminde artık çanak çömleği bir kenara bırakıp camlardan bahsedilen bir döneme denk gelmişiz ve gerçekten benim çok hoşuma gitti. Gözyaşı şişesi de var. Bir insan gözyaşını neden bir şişeye hapseder onu merak ediyorum. Şu an kafamda deli sorular. Onu ayrıca araştıracağım gerçekten. Yine figüranlar bronz. Şurada maymunlar var. Siz belki büyük ekrandan izlerseniz daha net görebilirsiniz. Kemer tokası, eli iğne, kuşbaşı iğne, kandil, kazan, tabak, iğne, patera pulu, patera diye yer alan eserler var. Çok güzelmiş. Ve şimdi cam bölümünden bir başka bölüme geçiyoruz. Heykellere geçiyoruz. Roma dönemine ait heykeller bunlar da.
Yani in-, her dönem insanlığın bir çağ atladığı dönem ve gerçekten bu eserler günümüze kadar korunması çok güzel. Şimdi hepimizin istediği ama bir türlü ulaşamadığı bir şeylerden göstereceğim size. Bronz saraycık definesi, altınlar, akçeler, <laughs> sikkeler, hepsini göreceksiniz. Bu gömüyü bulan zengin. Bunları bulan zengin sevgili dostlar. Allah hepimize bir gün bir gömü bulmayı nasip etsin. Duamızı da buradan edelim. Pontus Kralı sikkeleriymiş aynı şekilde. Gerçekten çok güzel. Makedonya Kralı sikkeleriymiş. Biraz daha ufak. Pontus'unki biraz daha büyük. Şu altın çok hoşmuş ya. Resmen gömü ya. Yine burada çeşitli para birimleri. Çok güzel. Burada neymiş? Gümüş sikkeler. İkinci Murat definesi olarak geçiyormuş.
Altın kime ait?
Gerçek altın mı acaba?
Tabii gerçi.
Hani sahtesini falan koymazlar.
E, altın sikkeler kime ait? Tabii ki Kanuni Sultan Süleyman.
Hı. Onun da eşine ait.
Bak orada da orada da yazıyor.
<laughs> Eee, Kanuni Sultan Süleyman'ın altın sikkeleri.
Bak şurada da şey var.
Çok güzelmiş.
Şurada da açıklaması var.
Şimdi geldik silahlara, sancaklara, bıçaklara. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bazı işte oklar, yaylar, hançerler, kılıçlar yer alıyor. Silahlar Osmanlı dönemine ait bu arada. Osmanlı döneminin silahları. Baston ama silah şeklinde. Yani bir bıçak olabiliyor isterse. Bakın aslında bir baston ama kılıç, kılıç şeklinde. İnsanlar kendilerini güvenli hissetmek için neler yaptırmış durumda. Burada yine Osmanlı dönemi tabancalar. Şöyle görebiliyor musunuz? Değişik türde tabancalar yer alıyor. Şu tarafı gezecek olursak eğer, burada sevgili dostlar peygamberler ve padişahlar şeceresi yer almakta. Şöyle gösterelim sizlere. Şecere ne yazıyor acaba? Arapça yazıyor ama hiç bilmiyorum ne yazıyor. Burada kapı tokmaklarını görüyorsunuz. Değişik türde kapı tokmakları var. Yine burada ahşap eserler, artık sanat daha fazla bir üst seviyeye ulaştığı dönemler. Bu arada kahve kutusuymuş. Şu mücevher kutusuymuş. Bu da tabakaymış. Burada gaz lambalarını görüyorsunuz. Yine Osmanlı dönemi on dokuz yirminci yüzyıla ait gaz lambalarını görüyorsunuz.
Ve buraya geldik. Burada Sırlı Kase isminde bir yeşil kasemiz var. Artık mutfak bölümüne geçiyoruz. Burası Amasya Harşena Kalesi ve Kızlar Sarayı kazılarına ait. Bu mağaraları eğer benim önceki videolarımı izlediyseniz mutlaka görmüş olmanız lazım. Orada yer alan kazılarda çıkan eserlere bakıyorsunuz. Şöyle gösterelim. Burada da efendim Tepelik, işte Amasya Bindallı yer alan giysiler, yine Osmanlı dönemine ait giysileri yer alıyor. Osmanlı dönemine ait giysilerimiz. Bu da Gökmedrese Camii Cümle Kapısı olarak geçiyor. Yıl bin iki yüz altmış yedi yılının Cümle Kapısı. Şimdi orada ne var? Yavruköy Elmalı Mozaiği olarak geçiyormuş. Zamanında yapılmış. İnşallah bilgisayardan falan izlediğinizde görüküyor olur. Yine şurada resmi var. Burada böyle mozaik olarak çıkmış. Şurada bir kadın resmi, kız resmi yer almakta. Burada da bu şekilde figürler yer alıyor.
Renkler ne kadar canlı şu renkler.
Aynen. Neyle yaptılar acaba? Cam mıdır?
Vallahi bayağı küçük küçük işlemişler. Şuraya geçelim.
Mumyalar salonu var. Burada bir bebek mumyayı görüyorsunuz. Yine aynı şekilde bir çocuk mumya. Bu bir kız çocuk mumyasıymış. Şu en baştaki mumyaya gideceğim. En detaylısı o. Amasya Emiri İşbuğa Nuhi'ne ait mumya.
Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde. Ve sevgili dostlar, zaman mumyalardan sonra artık farklı bir anlam kazanıyor ve pusulalar, dünyayı keşfetme zamanı. Burada görmüş olduğunuz pusulaları görüyorsunuz. Artık dünya keşfedilmeye hazır bir macera kubbesi. Burada saatler, cep saatleri, zamana ayak uydurabilmek için insanların kullandığı saatleri görüyorsunuz. Burada artık sanatın daha çok evrimleştiğini, seramikleri görebilirsiniz. Ve burada hamam takımı. Artık her şey insanların emrine amade bir yıl geçirmelerini sağlayacak bütün eserleri burada izleyebilirsiniz. Dostlar, içeriği bitirdik. Şimdi Açık Hava Müzesi'ne geldik. Burada mezar stelleki, yani mezar taşlarını görüyorsunuz. Yani zamanın mezar taşları bu şekildeymiş. Mesela burada Aktarla lahti varmış. Ben böyle bir lahit görünce niyeyse içine bakma isteği duyuyorum hemen. İçi boş. İçinde bir şey yok. Şimdi sevgili dostlar, Amasya Müzesi'nin içerisini gezdik. Gerçekten birbirinden güzel sanat eserleri vardı. Bunları görmeye çalıştık. İçeride de mumyalar vardı. O mumyaları da gezdik. Gerçekten aslında biraz tüyler ürpertici gibi gelebilir ama tarihin bu zamana kadar taşınması çok güzel bir şey. Şimdi e, çarşıya doğru gideceğiz. Bakalım çarşıda neler yapacağız bilmiyorum ama biraz gezmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır hastaydım ve bu hastalığın tadını da çıkarmak istiyorum. İsterseniz gidelim. Kapat. Sevgili dostlar, kamerayı eşime veriyorum. Eşimle Açık Hava Müzesi'ni gezeceksiniz. Bakalım anlatımı nasıl, hep beraber görelim.
<laughs> Karıştırmasaydın. Şimdi Osmanlı döneminden e, yapılan mezar taşları var burada. Bu mezar taşları e, meslek gruplarına göre e, şey yapılmış. E, meslek gruplarına göre mezar taşları yapılmış. Mezar taşları üzerinde bazı ayetler ve ayetel kürsü yazıldığı söyleniyor. Şu şekilde. Şöyle. Şurada aslan figürleri var. Burası Amasya'ya ait Açık Hava Müzesi. Daha önceden yapılan taşlar, e, eserler burada sergilenmektedir.
Bakalım şurada neler yazmakta. Yazılar erimiş. Erimiş yazılar. Evet, burada Uygurlara ait taşlar bulunmaktadır. Ha, şurada ne yazıyor? Roma dönemine ait taşlar var. Çünkü yazılar, yani şuraya yazı yazmışlar. Ne kadar şey bilemeyeceğim. Bu kadar.
Anlatıyordun güzel karım.
Yeterli kocacığım.
Vallahi. O zaman şimdi çarşıya geçiyoruz.
Şu.
Müzeden çıktık. Ee, Amasya Park A V M'ye geldik. A V M alışveriş merkezine geldik. Burada da bir kitap fuarı açılmış. Şöyle gösterelim. Bayağı bir kitaplar var ve birkaç aydır bir kitabı arıyorum. Bulamamıştım. Bu kitabı da burada bulmak nasip oldu. Cengiz Aytmatov Cemile isimli bir kitabı. Ee, ince bir kitap. Kaç sayfaymış bilmiyorum. Bir bakayım. Bir dakika. seksen sayfa. Bu kitabı çok methettiler. Bu kitabı alacağım. elli beş lira gibi bir ücreti var. Bu kitabı alacağım. Okuyacağım. İnşallah ee, güzel bir hikaye anlatıyordur diye ümit ediyorum. Ee, bakalım bu kitabı okuduktan sonra ne olacak sevgili dostlar. Ee, arkamızda çok güzel bizim Türk bayrağımızı alaraktan. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ellerinize kollarınıza sağlık, gözlerinize sağlık efendim. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.